A gibi herhangi bir reel sayının karesi daima sıfırdan büyük eşittir, negatif bir değer alamaz. A bir tam sayı, eksi 4 ile 2 arasında bir sayı ise A'nın karesi hangi değerleri alabilir? Bunları bulup toplayın demiş. Eksi 4 ile eksi 2 arasındaki sayıları yazıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1. Şimdi bunların karelerini alıyoruz. 9, 4, 1, 0, 1. 1'i tekrar yazmıyoruz. Tekrar ettiği için. Buradaki bulduğumuz değerleri topluyoruz. Buradan cevabımız 14'tür. E şıkkıdır. A bir tam sayı, x küçük a eşitsizliği ile ilgili iki tane bilgimiz var. X yerine 5 yazarsanız bu eşitsizliği sağlar. Yani x gördüğüm yere 5 yazdım. 5 küçüktür a ifadesi doğrudur. Ancak x eşittir 8 yazarsanız bu eşitsizliği sağlamaz. Yani burada x gördüğüm yere 8 yazdığımda 8 küçüktür a ifadesi hatalı olur diyor. Yani 8 büyük eşittir a ifadesi doğrudur. Bu ikisini birleştirirsek a sayısı 5'ten büyük, 8'den küçük eşit. Yani tam sayı ise buradaki alabileceği değerler 6, 7 ve 8'dir. Bize bunların toplamını sormuş. Toplamı en çok 21 yapar. B şıkkıdır. A ve B tam sayı. Burada A'nın B'nin aralığı verilmiş. A artı 12 bölü B artı 2 ifadesinin alabileceği değer en çok kaç olur? Burada A sayısına 12 ekleyelim. Her iki tarafa 12 eklersek küçük eşittir A artı 2 küçük eşittir 20. B sayısına da 2 ekleyelim. 2 eklersek 4, 2 ekledik B artı 2, 2 ekledik 12. Bu kesirin sonucunun çok büyük olması için yukarıdaki değerimiz büyük, aşağıdakimiz de olabildiğince küçük olmalı. Burada alabileceğimiz en büyük değer 20'dir. Aşağıdaki ifadede en küçük değerimiz de gördüğümüz gibi 4'tür. 20 bölü 4'ten bu kesirin alabileceği değer en fazla 5 olur. 5 bölü 3x artı 1 ifadesi küçüktür 5 üzeri eksi 1. 5 üzeri eksi 1 bu 5 bölü 1'dir. Ters çevrilecek, 1 bölü 5 olacak demektir. Burada her iki tarafı 5 ile çarpalım. Bu 1 bölü 5'ten kurtulalım. Bunlar gitti. 25 bölü 3x artı 1 ifadesi 1'den küçüktür. Bu ne demek? Aşağıdaki ifade 25 olsa 1 olacak. Demek ki 25'ten büyük bir değer. 3x artı 1 büyüktür 25. 1'i sağ tarafa atın. 3x büyüktür 24. Sadeleştirirsek x büyüktür 8. Bize burada x'in alabileceği en küçük pozitif değeri sormuş. 8'den büyük olduğu için en az alabileceğimiz değer 9'dur.
AB reel sayılarının bulunduğu aralık verilmiştir. Hangileri kesinlikle her zaman doğrudur diyor. Birinci ifadeye bakıyorum. B sayısı 0 ile 1 arasında 1 bölü 2 gibi bir değer olsun. A sayısı da eksi 1 ile 0 arasında, A da eksi 1 bölü 2 olsun. Bunların karelerini aldığımızda 1 bölü 4, 1 bölü 4. Bakın burada büyüktür diyor. Burada eşittir çıktı. Demek ki bu her zaman doğru değil. Yani 1'in olduklarını eliyoruz. Ya B ya da C şıkkı. Üçüncü ifadeye bakarsanız burada A ve B'ye değer verelim. A'ya yine eksi 1 bölü 2 vermek istiyorum. B'ye de artı 1 bölü 2. Bu ikisini topladığımız zaman 0 yapıyor. Burada 0'dan büyük olacağı iddia ediliyor. Demek ki bu da her zaman doğru değil. Bu da gitti. Cevabımız yalnızca 2'den oluşuyor B şıkkı. Pozitif bir A sayımız var. A ile B'nin çarpımı pozitif. B'miz pozitif. Bu pozitif bir değer, sonuç negatif. C'miz de negatif bir değerdir. Bu ikisinin çarpımı dolayısıyla negatiftir. Bu şıkları bu şekilde eledik. A 0 ile 1 arasında A ile B'yi çarpınca 1'den bir büyük değer çıkıyor. Burada o zaman B 1'den büyük bir değerdir. Çünkü B 1 olduğu zaman A çarpı 1 büyüktür 1, A büyük 1 olur. Buradaki A küçük 1 ile çelişir. Demek ki burada B'miz 1 değil, 1'den büyük bir sayı olmalı. Benzer şekilde buradaki C'miz de eksi 1 olamaz. O zaman C yerine eksi 1 yazdığımız zaman A çarpı eksi 1 küçük eksi 1, eksi A küçük eksi 1, A büyük 1 olur. Buradaki A küçük 1 ile çelişir. C değerimiz de eksi 1'den küçüktür. İkisi de 1 ve eksi 1 değerlerini alamadıklarına göre çarpımları eksi 1 olamaz. Bu da gitti. Mesela B yerine 2 yazdığımızda, C yerine eksi 3 bölü 2 yazdığımızda bunların çarpımı 2 çarpı eksi 3 bölü 2'den sadeleşir. Eksi 3 değerini alabilir. Elimizde bir müzik çalar var. Bu müzik çaların ses gücü bu şekilde sarı, mor ve kırmızı olacak şekilde farklı desibellerde, farklı renklerde yandığı ifade edilmiş. Burada müzik çalarda başlangıçta mor ışıklandırma varken, yani şuralarda bir yerde X dediğimiz bir desibelde müziğimiz çalsın. 25 arttığı zaman kırmızıya geçiyor. Yani buralara bir yere geliyor. 22 azaldığında da sarılara geliyor. Buna göre ses gücü bu şekilde kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Mesela bu 81 ile kırmızılar başlıyor. Şimdi kırmızı için 25 desibel arttığı zaman kırmızı olduğu söylenmiş. Demek ki bizim elimizde en azından 56 ya da 56'dan büyük bir şuralarda bir x değerimiz olacak. Sonrasında 22 desibel azaltıldığında sarı oluyormuş. Sarıda sınırımız 40. 40'a 22 ekleyelim. 62. Yani bizim x'imiz 62 ya da 62'den daha küçük bir değer olmalı ki sarı yanabilsin. Yani bu ikisini birleştirirsek x'imiz 62'den küçük, 56'dan büyük bir değerdir.
Burada alabileceğimiz değerler 56, 57, 62'ye kadar 7 farklı tam sayı değeri alabilir. A, B, C reel sayılar, B çarpı C negatif, C eksi B küçük 0, A eksi B büyüktür 0 diyor. Burada B'yi sağ tarafa atarsak A B'den büyüktür. Burada B'yi sağ tarafa atarsak C B'den küçüktür. A'nın B'den büyük olduğu yerleri işaretliyorum. Diğerlerini siliyorum. Sadece A şıkkı gitti. Burada B C'den büyük olacakmış. Burada eleyebileceğimiz şık yok. B çarpı C negatiftir diyor. Demek ki birisi negatif, birisi pozitif. Bakın burada B C'den daha büyükse bu pozitif, diğeri negatif. Diğer türlü eksiye artı düşünülemez. Demek ki B'ye artı, C'ye negatif diyoruz. B'miz sıfırdan büyük, C'miz sıfırdan küçük olacak şekilde bir şık arıyoruz. C'miz sıfırdan büyük, bu da olmaz. B'miz sıfırdan büyük olacak. Burada B küçüktür 0 verilmiş. Burada da B küçük 0. Bakın hepsini bir arada sağlayan şıkkımız B şıkkı. A ve B sayılarının aralıkları verilmiş. Hangileri her zaman doğrudur? Burası kolay. A ile B'yi topluyoruz. Alt alta toplayalım. Eksi 1, A artı B ve 1'dir. Bunları normal alt alta topladık. Birinci ifademiz doğru. A çarpı B'miz 0 ile eksi 1 arasında mı? Yukarıdaki ifadelerden bir tanesini alıyorum. Aşağıdan bir tane alıyorum. Çarpıyorum 0. Yukarıdan eksi 1, aşağıdan 1 alıp çarpıyorum eksi 1. Yukarıdan 0, aşağıdan 0 alıyorum 0. Yukarıdan 0, aşağıdan 1 alıyorum 0. Buradaki en küçük değerimiz eksi 1'dir. En büyük değerimiz de 0'dır. Aralığımız eksi 1, 0 aralığındadır. Peki üçüncü ifadeye gelelim. B eksi A'yı arıyoruz. Buradaki A'yı her iki tarafını eksiyle çarpalım. Eşitsizlik yön değiştirsin. Bunu daha güzel yazalım. Şu şekilde 0 ile eksi 1 artı 1 aralığında bir ifadeden bahsediyoruz. Şimdi burada B var. B de 0 ile 1 arasındaydı. 0 küçük, B küçük 1. Bu ikisini alt alta toplayalım. 0 küçük, B eksi A küçük 2'dir. Her üç ifademiz de doğrudur. Cevabımız A şıkkı. X sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitse mutlak değerin dışına aynen çıkıyor. Ancak negatif ya da sıfır gibi bir değerse de eksiyle çarpacak şekilde çıkıyor. Bakın bu aynen çıkmış. Demek ki içerideki ifade negatif değil, sıfırdan büyük eşit. Burada eksiyle çarparak çıkarılmış. Demek ki 2x eksi 8 sıfırdan küçük eşit. Burada 1'i sağ tarafa atarsak x büyük eşit 1. Burada ise 8'i sağ tarafa atarsak 2x 8, x de 4'ten küçük eşit. Bu ikisini birleştirirseniz 4 ile 1 aralığında bir değerdir. 1, 2, 3 ve 4 bunların toplamları istenmiş. Cevabımız buradan B şıkkı gelir.
A kare çarpı B sıfırdan büyük. Üssü çift olduğu için burası negatif bir değer alamaz. Burası kesinlikle pozitiftir. Sonuçta pozitifse B de pozitiftir. A pozitif olduğunu söyleyemeyiz çünkü A kare pozitif. Buradan B'miz pozitif bir değer ancak sonuç negatif çıkmış. Demek ki A pozitif olamaz. A'mız negatif. Yani burada nasıl olabilir? B'miz 1 olsun. A'mız eksi 1'den daha düşük bir sayı olacak. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 gibi bir sayı olabilir. Hangileri daima pozitiftir? B eksi A pozitif olabilir mi? B'miz pozitif zaten. A'mız negatif. Artı eksi eksi, eksiler yan yana gelince artı yapacağı için sonuç pozitif gelecektir. Birinci ifademiz kesinlikle pozitiftir. A eksi B artı olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. 2 yok. 2'leri de eliyoruz. Mutlak A eksi mutlak B nedir? Burada mutlak A aldığımız zaman 2 gibi bir değer olsun. B'miz de 1 olsun. Bunların birbirinden çıkardığımız zaman 2 eksi 1 kesinlikle her zaman pozitif bir değer alacaktır. 1 ve 3 doğrudur. Cevabım E şıkkı. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpımının üslü sayı olarak gösterimi hangisidir? Üslü sayılarda tekrar edilen yani çarpılan sayıyı tabana yazıyoruz. Kaç defa tekrar ettiğini de yukarı yazıyoruz. Bakın burada 3 defa tekrar etmiş. Cevabımız buradan A şıkkı. Sıfırın dışındaki herhangi bir reel sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. Bakın burası o zaman direkt 1. 1'in tüm kuvvetleri 1 dedik. Bu da 1. 1'in kuvveti eksi de olsa yine 1. Burada düzenlerseniz cevabımız en sade halimiz eksi 1. Bir kesirin üssü eksi olduğu zaman bu pay ve paydayı yer değiştirir. Üssü de pozitif hale getirir diyor. Bakın eksi 3 bölü 1 üssü negatif. O zaman bu eksi 1 bölü 3 üzeri pozitif 2 sayısına eşit. 3 bölü 4 üzeri eksi 1 de 4 bölü 3 üzeri üssümüzü yine artı hale getiriyoruz. Burası 1 bölü 9. Bu da üssümüz 1 olduğu için olduğu gibi yazılır. Bu kesiri toplamamız için paydamız 9 olmalı, ortak olmalı. 1 bölü 9 artı 4 kere 3 12'dir. Topluyoruz. En sade halimiz 13 bölü 9 A şıkkı çıkar. 2 üzeri eksi 2. 2 üzeri 2 4'tür. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4'tür şeklinde daha pratik bir şekilde bunları yapabiliriz. Şimdi devam edelim. Burası 1 bölü 4. Aşağıdaki ifadeyi bölme yaptığımız için ters çevirip çarpıyoruz. Bu hale geliyor. Sonrasında 12 üzeri 1 12 idi. Bu da o zaman 1 bölü 12. X üzeri eksi 1 de pay ve paydayı yer değiştirirsek 1 bölü x yapar. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü x eşittir 1 bölü 12. 4 ile 12 sadeleşirse 1 bölü x eşittir 1 bölü 3 olacağı için x eşittir 3 gelir.
İşleminin sonucunu bulalım. 3 çarpı 2 üzeri 5. 2 üzeri 5, 2'yi 5 defa çarparsak 32 yapar. Eksi 4 üzeri 2 de 4 kere 4'ten 16. Önce çarpma yapıyoruz. Buna işlem önceliği deriz. 96'dan 80 çıkarırsak işlemimizin sonucu D seçeneği gelir. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'dir. Burada üssümüz negatif olduğunda bu 2 ile 1'i yer değiştiriyoruz. Üssümüzü pozitif hale getiriyoruz. Burası da 4 yapıyor. 8 çarpı 4'ten işlemimizin sonucu 32. Şıklarda 32 yok ancak 2 üzeri 5'i 2'yi 5 defa çarpın 32 olduğunu görürsünüz. Toplama çıkarma yaparken üslü ifadelerin tabanı ve üssü aynı olmalı. 9 üzeri x'i 3 üzeri 2 üzeri x, bunları da çarparsak 3 üzeri 2x olarak ifade edebiliriz. Şimdi devam edelim. 3 üzeri 2x'ten burada 7 defa var. Burada 5 defa var. Katsayılara bakıyoruz. 7, 5. Bunu da 3 üzeri 2x çarpı 1 diye yazabiliriz. Gizli bir katsayıya ihtiyacımız var. Paranteze aldık. 3 üzeri 2x ile çarptık. Burayı düzeltirseniz 3 çarpı 3 üzeri 2x. Şıklarda böyle bir durum yok. 3 üzeri 1 olarak yazarsanız tabanları aynı. Üstleri toplarız. En sade halimiz 3 üzeri 2x artı 1 olur. Hepsinin üssü aynı. Bunları o zaman tek bir parantez içerisinde çarpıp bölebiliriz. Sorun olmaz. Bu şekilde tek bir parantezde yazdık. Sadeleştirirsek 60'ta 23 kere var. Cevabım da buradan 3 üssü 3 yani 27'dir. İki tane terimimiz var. 6 üzeri 3'ler ortak. Demek ki 6 üzeri 3 parantezinde katsayılar. Burası 8. Burada da bir 2'miz var. Birbirinden çıkarıyoruz. Çarpıyoruz. Bölü 16. Düzenleyelim. 6 üzeri 3 şu şekilde yazılsın. 8 eksi 2 de 6'dır. Şimdi 16 ile sadeleştiriyorum. 2'ye bölelim. 8, 2'ye bölelim 3. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4, 2'ye böl 3, 2'ye böl 2, 2'ye böl 3, 2'ye böl 1. Demek ki 3 çarpı 3 çarpı 3 yani cevabım 81 gelir. 5 çarpı 4 üzeri 3. 4 üzeri 3 ifadesini 4 yerine 2'nin karesi derseniz üstleri çarptığımızda 2 üzeri 6 yapar. Yani 5 çarpı 2 üzeri 6. Eksi bu 2 üzeri eksi 6'yı yukarıya çıkarırsak üzeri 2 üzeri artık pozitif bir değer alır. 3 üzeri 2 üzeri 6. Şimdi her ikisinde 2 üzeri 6'lar ortak. Bunları parantez alıyorum. Bunları silerseniz 5 eksi 3'ten 2 üzeri 6 çarpı 2. Burada da çarpma var. Tabanları aynı. Üstümüzde gizli bir var. Üstleri topluyoruz ve cevabımızı D şıkkı buluyoruz. Eksi a gibi bir sayının üssü tek olduğunda sonuç negatif çıkarken üssü çift olduğunda sonuç pozitif çıkar. Üslü ifadenin üssü alınırken de üsler kendi arasında çarpılır, taban değişmez diyor. Bakın burada mesela içerideki ifade negatif, üssü de tek. Demek ki bu sonuç negatif. 4 ile 3'ü çarparsak da eksi 2 üzeri 12.
Eksi işareti geliyor arkadaşlar. Burada çıkarmadan geliyor. Burası negatif bir değer. Üssümüz çift. Bu kez burası o zaman pozitif bir değer alacak. Yine 3 ile 4'ü çarparsak 2 üzeri 12. Eksi 2 üzeri 12, eksi 2 üzeri 12. Burada 2 tane 2 üzeri 12 var. İkisinin de öndeki işaret eksi 1, eksi 1 gibi düşünürsek eksi 2 çarpı 2 üzeri 12 yapar. Üstümüz burada 1. Eksiyi başa yazarız. Üstleri toplarız. Cevabımız buradan A gelir. Eksi 8 sayısını eksi 2'nin küpü gibi düşünebiliriz. Sonrasında devam edersek 2 üzeri eksi 1'i yukarı çıkarırken 2 üzeri artı 1 yaparız. Burada negatif bir sayının üstünü alıyoruz arkadaşlar. Üstleri birbirinden çarpıyoruz. Eksi 2 üzeri 3 çarpı 1 bölü 3 sadeleşirse eksi 2 üzeri 1 geliyor. Eşittir. Eksi 2 üzeri 1 eksi 2 üzeri 1. Birinci kuvvetimiz sayının kendisine eşittir. Eksi 2 eksi 2'den de en sade hali eksi 4 olur. 3 çarpı 0 tam 10'da 3'ün karesi 0 tam 10'da 3 3 bölü 10'dur. 3 bölü 10'un karesi çarpı 3 artı 0 tam 10'da 9, bu da 9 bölü 10'un karesidir. 3 çarpı 3'ün karesi bölü 10'un karesi artı 9'un karesi bölü 10'un karesi. Öncelikle bunları çarpalım. 9 kere 3 27 bölü 100. Diğeri de 81 bölü 100. Paydalarımızın ortak olduğunu görüyoruz. Toplarsak buradan 108 bölü 100. 108'i 100'e bölmek demek, virgülü buradan iki basamak sola kaydıracağız. Yani sayımız 1 tam %8 olacaktır. 2 üzeri x a, 3 üzeri x b ise bu ifadeyi a ve b türünden yazınız diyor. Bu tür sorularda 72 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. Buradaki 2 ve 3'leri elde etmeye çalışıyoruz. 2'ye bölüyorum. 36, 18, 9, 3, 3, 1 olduğu zaman işlemimiz bitiyor. Burada 3 bakın arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 olacak şekilde yazabiliriz. 72 üzeri x de o zaman bunun x'inci kuvveti. Yani 2 üzeri 3x çarpı 3 üzeri 2x. Burada 2 üzeri 3x'i 2 üzeri x'in küpü, 3 üzeri 2x'i de 3 üzeri x'in karesi diye yazarsanız şimdi işlemimiz tamamlanır. Burası a'dır. A'nın küpü. 3 üzeri x de b'dir. B'nin karesi a küp çarpı b kare yani C şıkkı olur. Üslü ifadelerde toplama işlemi yapılabilmesi için buradaki üslü ifadenin hem tabanı hem de üssü aynı olmalı. Şu an için bunu yapamayız. Burada biraz düzenleme yapalım. Bu virgüllü çarpanlardan kurtulmaya çalışıyorum. Burayı iki basamak sağa kaydırıyorum. Onun kuvveti olan 12'yi 2 çıkartıyorum. Sonrasında bu virgülden kurtulalım. 3 defa sağa gidersek 3 yapar. Buradan 3 çıkarırsak 10 üzeri 10. Şimdi bakın 10 üzeri 10, 10 üzeri 10 toplarsanız 8 çarpı 10 üzeri 10.
Aşağıda da yine aynı şekilde virgülü sağa kaydırırsak burası 2 yapar. 10 üzeri 11'in üzerindeki virgülden de üstten de bir tane çıkarırsanız burası 2 çarpı 10 üzeri 10 olur. Şimdi sadeleştirme yaparsak üslü ifadeler aynı. 8 bölü 2'den işlemimiz en güzel hali 4 olur. 1'den 6'ya kadar rakamlarımız var. Buralara yerleştiriyoruz. Buna göre A kaçtır? Çarpımı 8 olacak şekilde iki sayı seçiyorum. Bunlar 4 ve 2'dir. Bunlardan kurtulduk. Başka da yok zaten. Şimdi 2 üzeri A ve 2 üzeri B gibi iki ifade var. Böldüğümüz zaman 8 yapıyor. 8 2 üzeri 3'tür. Bölme yaparken buradaki x ve y gibi sayıları birbirinden çıkarıyorduk. Bunu hatırlayalım. 2 üzeri x eksi y, 2 üzeri 3, yani farkları 3 olan iki sayı arıyoruz. Bunlar da 6'ya 3 olabilir. Başka bir durum zaten gelmiyor. Buraya 6, buraya 3 yazabiliriz. Bunları da elerseniz geriye 5 ve 1 kalacak. 5 ile 1'in toplamı A'dır demiş. Cevabımız buradan D şıkkı.